Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ın çatı aday, bağımsız aday veyahut da Cumhuriyet Halk Partisi'nden yeniden belediye başkanlığına, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olacağıyla ilgili bir takım söylentiler vardı. Bununla alakalı ben de Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Barış Yıldız'la görüşmüştüm. Ve bu konuda Barış Yıldız'ın seçmen tabanında ciddi anlamda bir talebin olduğunu, Gürkan'ın CHP'den aday olması yönünde baskıların geldiğini tabiri caizse ifade etmişti. Bununla ilgili bir gündem oluşmuştu. Şu anda en çok merak edilen konulardan bir tanesi. Şimdi dün itibariyle AK Parti'nin Malatya Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sami Er, Selahattin Gürkan'ı ziyaret etti biliyorsunuz. Selahattin Gürkan sosyal medya hesabında AK Parti Malatya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sami Er belediyemizi ziyaret etti. Nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum şeklinde bir paylaşım yaptı. Bu paylaşımdan yola çıkarak sosyal medya hesabımda X'te ben de bir paylaşım yapmıştım. Gürkan torunlarına vakit ayıracak şeklinde bir değerlendirme yapmıştım elbette. Burada şu dikkatimizi çekiyor tabii ki. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ifadesini kullanması aslına bakarsanız Gürkan'ın bu sayfayı, yani adaylık sayfasını kapattığını gösteren bir emare diye değerlendirebiliriz. Yani olasılığın, aday olma olasılığının ciddi anlamda zayıf olduğunu gösteren bir ifade. Ben yerimde duruyorum tarzında ama şöyle bir şerhe de düşmemiz gerekiyor tabii ki. Bu paylaşım sadece sosyal medya hesaplarında oldu. Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin basın bültenine yansımadı. Yani bir bülten göndererek AK Parti Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sami Er'in mevcut belediye başkanı Sayın Selahattin Gürkan'ı ziyaret ettiğine dair herhangi bir paylaşım yapılmadı. Yarın bir gün tabii yine de bir açık kapı bırakmak lazım. Siyasettir bu. Yarın bir gün ola ki böyle bir durum olursa şöyle bir savunma ortaya atılabilir tabii ki. Gürkan şunu der o zaman. O gün itibariyle ben AK Parti'nin belediye başkanıydım. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak AK Parti'nin üyesiydim. Dolayısıyla AK Parti'nin adayı bizim belediye başkanı adayımız oluyordu o tarih itibariyle şeklinde bir değerlendirmede bulunabilir mi? Bulunabilir. Ama özetle şunu ifade edebiliriz. Selahattin Gürkan 31 Mart'tan sonra ve bu süreç içerisinde tabii ki görevi gereği belediye başkanlığını sürdürmüş olacak. Ama 31 Mart'tan sonra bir süre torunlarına vakit ayıracak.